Herkese selam, ben Ediz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz. İlk defa oynamıyorum. Zaten hesabım var gördüğünüz gibi. 6000 kupa. Hatta size destemi de göstereyim hemen şöyle. Kraliyet Devi oynuyorum. Yani Kraliyet Devi'nden de memnunum. Gayet de güzel bir deste. Bence. Ve zevk de alıyorum. Ya bugün öyle bir kupa kasmaca yapacağız. Yani biraz takılmalık. İlk Clash Royale videom olduğu için çok bir şey yapasım yok, öyle bir challenge'lı video yapasım yok. Ayrıca bugün amacım buradaki ifadeyi almak olacak. Yani bunu zaten alırız da, bu 50 büyücü alırız da bu ifadeyi alırsak çok güzel olacak yani gerçekten. Bu arada ifade şeyimi de göstereyim. İfade koleksiyonumu da göstereyim. Abi sorarlarsa toksik değilim deriz. <laughs> Abi ifade koleksiyonum gerçekten iyi bence. Neyse o zaman savaş diyerek ilk maçımıza girelim. Bakalım. İlk maçımız Clumsy Zenitsu. Kim olduğunu Allah bilir. Ben de aynı kupada. Hayırlısı. Ya şöyle cadıyla başlayalım. Hatta önüne de bir kraliyet devi atalım. Hızlı bir başlangıç olsun. Tamam. Oo tamam. Abi cadı o hasar yiyor mu ya? Kötü oldu. Tamam onu savunmamıza gerek yoktu. Bir tık gereksiz oldu. Neyse. Onun arkasında bir de bombacı atalım. Boşa gitmesin. Logbait oynuyoruz ha. Neyse dur. Yediğimiz hasar geri çıkaracağız. Yediğimiz hasar geri çıkardık. Bayağı çıkardık. Kuleyi aldık hatta. Tamam çok iyi. İlk kuleyi aldık. Güzel. Evet, ifade en son. İfade en son. Tamam güzel. Bombacıları cadıyla karşılayalım. Ya bir tık yanlış bir hareket oldu ama neyse. Şimdi amacımız ikinci kuleyi almak. Abi birazcık iksir biriksin. 8 olsun. O zaman şöyle bir Valkür'le bir çekelim onu. Sonra bir tomruk atalım. Şuradan bir kraliyet devi, arkasında bombacı salacağım. Bombacı saldım. Tamam. Of, kraliyet devi bayağı vuracak. Dart da öldü. Dart da öldü. Tamam. Bu arada sanırım bir sonraki güncellemede abi biri onunla vursun ya, sıkıntı değil. Biri vurdu zaten. Oğlum çok iyiyiz şu an. Bir sonraki güncellemede ya fırın mıydı o ateş ruhları çıkartan fırındı galiba. Ya ona evrim gelecek ya da şeye, ya da Barbar Vali'ne evrim gelecek diye düşünüyorum ben şahsen. Hatta ikisi de benim işime gelmiyor. İkisi de destemde yok ama Hayır, çok kötü oldu. Neyse. İkinci taçı da çekelim. Hemen. Bombacıyı da saldım. Oğlum ben de düşük kupada oynadığım için öyle. Ve evet, bu maçı, ilk maçımızı kazanıyoruz. Değil mi? Aynen, kazandık kazandık. Buradan dönüş yok. Öyle bir şey, öyle bir dünya yok zaten oğlum. Buradan imkanı yok, dönemez. Ve o zaman hemen hızlıca bir sonraki maça geçelim. Bu arada bir sonraki maça geçelim dedim de 2 yıldızlı Lucky Block'umuz varmış. Hemen onu bir açalım. 3 yıldız. 4 yıldız. Tamam, 4 yıldız da iyi. Hadi lütfen güzel bir şey. Aa, vereceğin kartı ya. Üf, neyse. Ben hemen maça geçiyorum. Dur. Tamam, şimdi karşımızda Fearless C. Ha, bu 2.6 oynuyor inşallah. Abi Sneaky Golem in the Pocket meme'i çok saçma bir şey. Yani hiç oynayan, hayatında Sneaky Golem in the Pocket oynayan hiç kimse görmedim bak. Yemin ediyorum, belki yüksek kupalarda oynuyorlardır ama ya bu kupada hiç görmedim oğlum. Bu da 2.6 oynamıyor bu. Dolandırıldık. Neyse, cadı iyi vurdu, cadı iyi vurdu. Bu adamın deprem seviyesi bayağı düşük. Abi bu ne ya? Of, dur. Valkür de atalım da hızlıca ölsünler. Bir kraliyet devini saldım. İnşallah doğru yapmışımdır. Bombacı. Tamam, iyi vurduk, iyi vurduk. Okey, okey, okey. Güzel başlangıç. Ona vur aslanım benim bombacım. Abi bombacı adamdır, gerisi yalandır bu arada. Bombacı adamdır aga. Nasıl yapacağız onu? Şöyle. İskelet ordusu da saldım. Abi domuzcuklar her seferinde en az hasar kesinlikle vuruyor gibi bir şey yani neredeyse. Öyle gıcık şerefsiz bir kart. Aha. Mini Pekka vur bebeğim. Vur aslan be. Aslan be. Kraliyet devini saldım ama yanlış yaptım herhalde ya, değil mi? Git git git, bombacı da saldım. O ne ya? O ne ya? Üf. Bu arada bende de şampiyon kartı var. Benim de şampiyonum yokmuş gibi anlaşılmasın. Şampiyonum var, kullanmıyorum. Hatta 3 tane şampiyonum var.
İnşallah özellik basmaz. As. Ya urr. But I'm the nigger. Oh, mini Pekka aldı. Ah bir dur. Mini Pekka çok vurdu. Mini Pekka çok vurdu. Mini Pekka bir tane vurunca bile oluyor zaten. Dur. Buna şey basacağım. Şerefsiz. Şerefsiz. Dur cadı da bastım. Abi dur, öne geçtim. Öne geçti mi? Öne geçti. Onu indir. Onu indir be Mini Pekka. Aslan Mini Pekka be. Abi mini bombacıyı atayım. Tamam. Tamam, helal bomba. Hadi. Hadi. Vur bir tane. Vur bir tane. Vur bir tane be. Aslanım be. Aslan kraliyet devi. Hemen toksikliğimizi yapalım. Tamam. Hemen şu Lucky bloğumuzu açıp Lucky bloklarımızı açıp bir sonraki maça geçelim. 2 yıldız. Top çıktı. Bir dakika. Bir yıldız. Maşallah maşallah, üst kalite şeyler çıkıyor. Dur bakayım. Erol 99. Peşindeyim. Bakalım. Tamam. Abi kraliyet devini bir çeviremedik ya. Üf, dur. Güzel başlangıç olabilir. Aha lan dur. Bombacı yerken. Aa! Aa! Oğlum bir şey diyeyim mi? Şövalye atmasa atak yapamayacaktık. Şövalye attığı için atak yapabiliyoruz şu an. Cadı vur. Aynen cadının iskeletlerine. Hayır hayır tamam. Olsun olsun, iyi vurduk iyi vurduk. Tamam. Oğlum haydi. Lan dur, kazanacağız mı? Dur, kazanacağız mı dediğim kuleyi alamadık be. Neyse. Neyse neyse. Çok iyi vurduk oğlum. Ben niye üzülüyorum ki?
Let's go.
Aa, şöyle sadece tomruk çevirerek bile alırız kuleyi. Yani klasik log bait. Yani klasik. Hep uğraştığımız şeyler. Yalnız bak bak, şövalyeyi geri zekalı yani. Niye şövalye atıyorsun oğlum? Abi şaka. Hayır şaka değil mi bu? Bağlantı koptu. Vallahi bağlantı koptu. Sıçtım. Ha oğlum almış. Lan bak, kule kaybetme sesi duyunca lan dedim kuleyi mi verdik? Kuleyi almışız meğer. Bombacıyı öldürme. Aferin adam olacak. Kraliyet devi bak. İzliyor musun taktiği bak şöyle. Mini Pekka saldım.
Ama bak, Inferno Tower'dan nefret ediyorum ya. En sevmediğim kartlardan biri şu oyunda. Bak, en sevmediğim kartlar neler biliyor musun? Mega Şövalye'yi falan geçiyorum. Bak, en sevmediğim kartlar, düşünüyorum. Inferno Tower. Ananı bacını. Hayır. İskelet ordusunu atamadım. Bir tık sıçış yaptık orada. Neyse, sıkıntı değil. Bak, Inferno Tower şey. Neydi lan onun adı? Fişekçi tam bir fişekçi. Bir de ne vardı lan? Unuttum anasını satayım ya. Neydi? Hangi? Neydi o kart be? Fıstık gibi bir şeydi. O neydi ya? Neyse, anladınız siz beni. Parantez içinde anlamadınız. Şu bu bombacı atacağım, hepsi ölecek bakın, biliyor musun? Üf ya, orada o prenses nasıl ölmedi? Şöyle bir kraliyet devi atalım. Let's go. Kolaydı. Bakın kaç taç verecek mesela şimdi bundan? 4 mü? 4 ne kanka ya? 4 taçla nereye kadar? O 3 yıldız. O iyi lan iyi, 155 joker kart. Ama bunu imkanı yok, tamamlayamayız bugün. Çok az veriyor. Yani bak, 5 maç daha kazanmam lazım. Ben bunu gün içinde tamamlarım da bu videoda tamamlayamayız. O zaman son bir maç daha atalım. Mı? Saat kaç? Saat 1.30. O zaman bugünlük benden bu kadar ya. Benim 2'de hazır o. 2'de bir yere gideceğim çünkü. 1.30'da kapatalım. Bugünlük benden bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlarınızla paylaşın, like atın, abone olun. Bir şeyler yapın işte. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.